Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir bisiklet vlog videosuyla yine yeniden karşınızdayım. Hemen başladık. Gidiyoruz. Uçuyoruz abi. Bu bir çılgınlık aslında çünkü yerler çok çamur ve sulu. Taşların üstünden gitmek zorundayım. Suya giremem.
Lan kayıyor. Lan lan. Kayma, abartma.
Kaymaz kaymaz. Kaymaz, sadece su var işte ya. Bu çok kötü aga.
Ay, düşürüm bile.
Oğlum düşeceğiz bak ha.
Ha, onu herkes oluyor. Taşlardan lan.
Aa bak, hızlı gitmek istemiyorum.
Ananı avradını sikeyim lan.
Ya küfür etme, küfür etme.
Köpek geliyor oğlum arkadan.
Ya gelsin. Var ya resmen hiç olmuyor ya. Ah, sudan geçtik. Lan sulardan geçiyoruz. Ah, burnuma sinek kondu. Buralar gerçekten çok kötü. Nerelere girdik? Var ya. Ya of. Ah. Şu da çok kötü ya. Oğlum gevşek mi bu ya? Nasıl yapacağım ben şimdi bunu? Oğlum pedal her türlü yavaş gidiyor. Oha. Oğlum. Sıçtık. Ay ay ay. Ya bu ne ya, bir rezalet. Ah. Arkadaşlar.
Peşimizden bir tane köpek geliyordu biz sürerken.
Arkadaşlar yalnız şöyle. Ben önümü göremiyorum. Önümde kamera var. Öylesine gidiyorum. Şöyle bakmam lazım aga. Ha, direksiyonu çekmeme ne gerek var, önümü çekeyim yeter. Aras! Sen şunu da halletsen. Ya kanka.
Çok mu?
Ya tamam da bak. Şu vitesi öne alamıyorum. Çok sert. Hem de bisikleti 5 alsam 7 alsam her türlü çok şeyde tamam. Oldu.
Videoda mı?
Videoda.
Oldu mu şimdi?
Oldu. Önümü çekiyorum arkadaşlar artık. İstiyorsanız öyle de yapalım. Ay. Yağmur mu yağmaya başladı ya? Sulu sulu yollardan geçiyoruz ya. Bisiklet var ya şu an banyo etti.
Aras bana bir şey dedi. Az önce duymadım. Ellerim çok üşüdü ya. Ay. Arkadaşlar. Şurada bir kalem kaldı. Neyse. Ay. Çıkacağım yola şimdi arkadaşlar. <coughs> Şu taşlı yollarda da var ya, gidilmiyor ya. Gidilmiyor hiç. Taşlı yollar ya, gidilmiyor. Ya muhtar taşlı yol istemiş. Ben böyle muhtarı hiç sevmedim aga. Muhtar izlerse özür dilerim.
Teker dene bakayım.
Teker. Oğlum 7'de değil mi şu an vites? Nasıl teker yapayım?
Ön kaldırsana be. Tek teker yapabiliyor musun? Ön kaldırabiliyor musun? Ön kaldır bakayım.
Olmuyor, kalkmıyor oğlum, çok vites çok ağır.
Ha, vites hafif al.
Tam hafife alsam yaparım. Arkadaşlar önümü çekiyorum. Yorumlara yazın. Eğer direksiyonu çekin derseniz direksiyonu çekerim. Asya! Niye durdunuz ya? Dur dur.
Ben bisikletimle gideceğim.
Ay! Yaman o ne ya? Bizim top mu?
Yo bizim. Benim top.
Hangisi? Bir bakabilir miyim?
Ya yok. Eve gel, evde bakarsın. Eve sokacağız zaten.
Arklar.
Ben süreyim mi oraya kadar?
Tamam bekle bekle. Geliyorum oraya.
Biz çıkın ben kardeşim.
Bitirmeyeyim ya. Bitirmeyeyim, yok yok. Shorts da atarım ama bitirmeyeyim kanka. Bitirmeyeyim ya.
Niye sen işte bu ara yolda gidiyorsun?
Çok az sürdü kanka.
Ana yoldan git. Dur bakayım. Lan video kapanmış galiba.
Kapanmadı.
Orada bir şey çıkmış. Dur bir.
Aras dur.
Bakayım.
Aras.
Biliyorum orada bir şey çıktığını, az önce gördüm ama.
Merak etme, Asya kendi topunu ver.
Abi ayarla şunu az, dur dur videoyu.
Ha, videoda da bir şey çıkmış.
Dur dur videoyu.
Ha yok yok, 2 dakika yaparım.
Dur dur videoyu.
Durmuyor lan.
Ayar niye durmuyor? Çünkü abi var.
Dur çıkarayım mı?
Çıkar mı?
Oha lan, telefon ne biçim sıkıyormuş.
Evet arkadaşlar. Kapandı video. CapCut'tan birleştireceğiz artık. Hep de bu ara yolda gidiyoruz ya. Aslında çok yağmurlu ama annemler kızar ama. Yine de sizin için şu asfalttan gideceğim yine. İnşallah fark eden birisi olmaz. Diyeceğim, önümü çekiyorum. Kamera yine hala gözümde kamera şu an ama. Arabalar da geçiyor, çok korkuyorum ya.
Ay. Biraz sarsılma olacak burada. Ah, taşlı yol çünkü. Asfalt değil. Ya abi. Güneşli hava olsa geçmezsiniz. Yağmurlu havada nereye gidiyorsunuz ya? Var ya kaymayalım şurada. Çok kötü olur gerçekten. Hızlı gidiyorum. Hepsi sizin için ha. Fark ediysen. Geliyorum geliyorum be. Arası gördünüz. Arkadaşlar. Basıyoruz. Gelen araba da yok. Çok üşüdüm, videoyu bitirmek zorunda kalacağım ya. Ay. Of. Şu an elimi hissetmiyorum var ya soğuktan. Morarmış bile olabilir. Şöyle. Direksiyonu da görün. Gidonu da görün. Ah elimi hissetmiyorum, çok kötü. Geliyor. Arkadaşlar. Sizin için bir yuvarlak yaptım. Ay. Halattan geçtik. Evet, burada duruyoruz. Videoyu aparatı kafamdan çıkardım.
Aparat arkadaşlar bu arada böyle bir şey. Benim aparat.
Görüyorsunuz.
Ben çektim kapak fotoğrafı aslında. Burada mı çekeceğim?
Evet. <coughs> Ay ellerim dondu ya.
Arkadaşlar benim aparatımla daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olun.
Ellerimi hissetmiyorum gerçekten. Kapanış burada yani. <coughs> Abone ol, like at, yorum yap, daha ne diyebilirim. Dilenmiyorum. İstiyorsan yapmaya da bilirsin.
Beğendiysen like at, beğenmediysen dislike at.
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.